Herkese merhabalar. Excel eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde ETOPLA işlevinden bahsetmek istiyorum. ETOPLA işlevi kısaca belirlemiş olduğumuz kritere göre verilerin toplamını alır diyebiliriz. Gelin hep beraber farklı örnekler üzerinden ETOPLA işlevini nasıl kullanabileceğimize bakalım. Tabi sizler için farklı tablolar hazırladım arkadaşlar. Ve bu tablolar üzerinde ETOPLA işlevini farklı örnekler göstererek nasıl kullanabileceğimizi göstereceğim. İlk tablomuzla başlayalım. Burada gördüğünüz gibi örneklerimiz mevcut. Hemen örnek 1 üzerinden başlayalım. Satışı 200 TL'den büyük olanları topla. Burada gördüğünüz gibi tür ve satışlar yer almakta. Ve buradaki satışlarda da farklı değerler yer almakta. Biz de 200 TL dışında yer alan diğer değerleri toplamak istediğimizde ETOPLA işleminden faydalanabiliriz. Eşittir diyorum ve ETOPLA diyorum. Daha sonra parantez açıp ne yapıyoruz? Buradaki aralığımızı belirliyoruz. Çünkü 200 değeri buradan aranılacak arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül diyorum ve çift tırnak içinde büyüktür 200 diyorum arkadaşlar. Çünkü satışı 200 TL'den büyük olanları toplamamız gerekiyor. Dolayısıyla buradaki ölçütümüz büyüktür 200 olacak. Daha sonra parantezimi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. Burada gördüğünüz gibi 200 TL'den büyük olan değerler 300 ve 240 değerleri. Dolayısıyla buradaki iki değeri toplayıp ne yapmış oldu? Sonucu döndürmüş oldu. Hemen örnek 2 üzerinden de gösterelim arkadaşlar. Satışı 200 TL'ye eşit olmayan değerleri topla. Yine aynı şekilde hücreme geliyorum ve eşittir diyorum. ETOPLA yazdıktan sonra tab tuşuna basıyorum. Parantezimi açıyorum. Daha sonra aralığımı belirlemem gerekiyor. Aralığım yine buradaki değerler olacak. Daha sonra noktalı virgül diyorum ve satışı 200 TL'ye eşit olmayan değerleri bulmak istediğimden dolayı çift tırnak içinde eşit değil formülünü kullanıyorum. Buradaki küçüktür, büyüktür, eşit değil anlamında arkadaşlar. Daha sonra 200 değerini yazıyorum. Tırnaktan sonra parantezimi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi 640 değerini döndürmüş oldu. Satışı 200 TL eşit olmayan değerleri toplamasını istediğimden dolayı burada baktığımızda 200 burada, 200 de burada. Dolayısıyla buradaki iki değere bakmayacak ve 300 artı 240, 540 ve son olarak da buradaki 100 değeri toplayacak, 640 değerini döndürecek arkadaşlar. Hemen örnek 3 üzerinden yine buradaki ETOPLA işlevini kullanalım. Türü A olan satış değerlerini topla. Bu sefer ne olacak? Buradaki türden yararlanacağız arkadaşlar. Yani formülümüzü tam anlamıyla kullanacağız. Eşittir diyorum ve ETOPLA diyorum. Daha sonra parantezimi açtığımda gördüğünüz gibi aralık, ölçüt ve toplam aralığı diye bir değer var arkadaşlar. Buradaki 3 değeri de bu sefer kullanacağız. Dolayısıyla aralığımı belirlemem gerekiyor. Aralığım bu sefer tür menüsünde yer alan değerler olacak. Dolayısıyla ölçütüm de yine buradaki değerlerden seçilecek arkadaşlar. Noktalı virgül diyorum. Ölçüt ne olacak? Türü A olan satış değerlerini toplamasını istediğimizden dolayı ölçütümüzde dilersek burada çift tırnak içinde A yazabildiğimiz gibi Direkt A hücresini seçerek de ölçütümüzü belirleyebiliriz arkadaşlar. Noktalı virgül diyorum ve daha sonra toplam aralığı seçiyorum arkadaşlar. Toplam aralık da buradaki değerler olduğundan dolayı burayı seçiyorum ve parantezimi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. 400 değerini döndürmüş oldu. Türü A olan satış değerlerine baktığımızda burada bir A değerimiz, burada da bir A değerimiz mevcut. 100 artı 300, 400 değerini toplamış oldu arkadaşlar. Şuradaki değerlerden birini hemen değiştirelim. Gördüğünüz gibi 200 artı 300, 500 değerini döndürmüş oldu. Hemen az önce söylediğim gibi buradan hücremizi seçebildiğimiz gibi dilersek yine kendimiz de yazabiliriz. Enter tuşuna basıyorum. Yine gördüğünüz gibi 300 artı 100 400 değerini döndürmüş oldu. Tabi buraya yazacağınız harf dilerseniz küçük, dilerseniz büyük olabilir arkadaşlar. Yine aynı sonucun döndürüldüğünü görüyoruz. Şöyle hemen tablo 2'ye geçelim ve burada gördüğünüz gibi farklı bir tablomuz yer almakta arkadaşlar. Buradaki örneklerimiz de farklı olacak dolayısıyla. Biz de örneğin buradaki tabloya bakarak toplam meyve satışını elde etmek istiyoruz. Dolayısıyla aralığımız burası olacak. Ölçütümüz de buradan seçilecek değil mi arkadaşlar? Daha sonra da toplam aralığımız da buradaki değerlerden seçilecek. Hemen işlevimizi uygulamaya başlayalım. Eşittir diyorum, etopla diyorum, tab tuşuna basıyorum ve kategorilerden aralığımı belirliyorum arkadaşlar. Kategorinin altındaki bütün değerleri seçiyorum. Daha sonra noktalı virgül diyorum ve daha sonra meyvenin yer aldığı hücreyi seçebildiğim gibi dilersem çift tırnak içinde meyve de yazabilirim arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül diyorum ve buradan toplam aralığı seçiyorum. Toplam aralığımız da buradaki satış değeri olduğundan dolayı buradaki aralığı seçip parantezimi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi 3000 değerini döndürmüş oldu. Örneğimiz neydi? Toplam meyve satışı. Burada bir meyve satışımız, burada bir meyve satışımız var. Dolayısıyla 1000 artı 2000, 3000 değerinin döndürüldüğünü görüyoruz. Diğer yöntemi de kullanalım arkadaşlar. Buradan meyveyi silip buradan hücre olarak seçip Enter tuşuna basıyorum. Yine aynı sonucun döndürüldüğünü görüyoruz. Diğer örneğimize geçelim. Toplam sebze satışı. Yine aynı şekilde aynı formülümüzü kullanacağız. Eşittir etopla diyorum. Parantezimi açıp buradaki kategorilerden aralığımı belirliyorum. Daha sonra noktalı virgül ölçütümü seçiyorum veya yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül buradan yine toplam aralığı seçip parantezimi kapatıp Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi 4000 değerini döndürmüş oldu. Buradan sebze 2000, sebze 1000, sebze 1000 toplam olarak 4000 değerinin döndürüldüğünü görüyoruz. Hemen tablo 3'e geçelim ve buradan yine hemen hemen benzer bir tablomuz yer almakta. Ama bu sefer kullanacağımız yöntem farklı olacak arkadaşlar. Daha doğrusu örneğimiz farklı olacak. Örneğin K ile başlayan yiyeceklerin toplam satış değerini elde etmek istiyoruz.
Burada karpuz var. Burada kabak ve kereviz var arkadaşlar. Dolayısıyla K ile başlayan yiyeceklerin toplam satış değerini elde edeceğimizden dolayı ne yapması gerekiyor? Buradaki hücremize bakacak. 1000, 1000 ve 1500 değerlerini toplaması gerekiyor. Hemen kullanmaya başlayalım. Eşittir diyorum ve etopla diyorum. Daha sonra tab tuşuna basıyorum ve aralığımı belirlemem gerekiyor. Ölçütümüz K ile başlayacağından dolayı aralığımızda ne olacak? Yiyeceklerden seçilmesi gerekiyor. Hemen aralığımı belirliyorum. Noktalı virgül diyorum ve buradan çift tırnak içinde K harfini yazıyorum arkadaşlar. Daha sonra yıldız işaretini, simgesini kullanıyorum. K'den sonra ne geleceği belli olmadığından dolayı yıldız simgesini kullandım arkadaşlar. Daha sonra çift tırnaktan sonra noktalı virgül diyorum ve toplam aralığı belirliyorum. Enter tuşuna basıyorum. 3500 değerini döndürmüş oldu. Hemen kontrol edelim. Burada 1000 değeri, burada 1000 değeri 2000, buradan 1500 geldi. 3500 değerinin döndürüldüğünü görüyoruz. Tabi siz de bunu farklı örnekler üzerinde kullanabilirsiniz. Tablo 4'e geçelim arkadaşlar. Burada tarih ile ilgili bir kullanım şekli mevcut. Örneğin 25.02.2021'de yapılan toplam satışları elde etmek istiyoruz. Ve yine bunun için etopla işlevinden yararlanabiliriz. Eşittir diyorum ve etopla yazıyorum. Daha sonra tab tuşuna basıyorum ve aralığımı seçiyorum arkadaşlar. Aralığım buradan olacak. Çünkü ölçütümüz tarihlerden seçileceğinden dolayı ne olacak? Aralığımız buradaki değerlerden, ölçütümüz buradaki değerlerden seçilecek. Daha sonra noktalı virgül diyorum ve dilersem burada kendim hücremi seçebiliyorum arkadaşlar. 25.02.2021'de yapılan toplam satışları elde etmek istediğimden dolayı buradaki 25.02.2021 hücresini seçebilirim. Tabii ki buradaki hücreyi seçebildiğim gibi çift tırnak içinde kendim 25.02.2021 de yazabilirim arkadaşlar. Bu da size kalmış bir durum. Hemen şöyle örneğimize tekrardan geçelim. Noktalı virgül diyorum arkadaşlar. Daha sonra satışların yer aldığı toplam aralığı seçiyorum arkadaşlar. Ve Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi 700 değerini döndürmüş oldu. 25.02.2021'de yapılan toplam satışları elde etmek istediğimizden dolayı buradaki iki hücreye bakacak ve 200 artı 500 700 değerini döndürecek arkadaşlar. Şöyle hemen diğer yöntemi de gösterelim. Şöyle buradaki tarihi siliyorum ve hücremden seçiyorum. Enter tuşuna basıyorum. Yine aynı şekilde göstermiş oldu. Veya bugünün tarihi de 25 olduğundan dolayı bugün işlevini kullanabilirim. Tab tuşuna basıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde bugün formülünü kullanarak da elde etmiş olduk arkadaşlar. Bir de örnek 2'miz mevcut. 26.02.2021 tarihi dışında yapılan toplam satışları elde etmek istiyoruz. Dolayısıyla hemen yine etopla işlevine ihtiyaç duyuyoruz. Eşittir etopla diyorum. Tab tuşuna basıyorum ve buradan aralığımı seçiyorum. Aralığımı seçtikten sonra ölçütüm neyse onu yazıyorum. Eşit değil 26.02.2021 olacak. Dolayısıyla bunu farklı bir şekilde yapmam gerekiyor. Şöyle çift tırnak içinde Eşit değil neydi arkadaşlar? Küçüktür ve büyüktürdü. Daha sonra tarihimi yazarsam kabul etmeyecek arkadaşlar. Hemen gösterelim tekrardan niye kabul etmeyeceğini. Noktalı virgül dedikten sonra satışların yer aldığı toplam aralığı seçiyorum. Daha sonra Enter tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi buradaki bütün değerleri toplamış oldu aslında. 700 1000 olacaktı. 1300 değerini elde etmiş olduk. Dolayısıyla hatalı bir sonucun döndürüldüğünü görmüş olduk. Bunu tekrardan doğru hale getirmek için şöyle A4'ü buradan siliyorum arkadaşlar. Çift tırnak içinde küçüktür büyüktür yazdıktan sonra birleştirme simgesini kullanıyorum arkadaşlar. Buradaki simgemiz birleştirme yapmak için kullandığımız bir simge. Bu simgeden sonra ne yapacağız? Hücremi seçeceğiz. 26.02.2021 yazalım arkadaşlar. Enter tuşuna basıyorum. 1000 değerinin döndürüldüğünü görüyoruz. Tabi bunu böyle yapmak zorunda değiliz. Bunu sildikten sonra dilersek buraya 25, daha doğrusu 26.02.2021 yazarsak yine aynı şekilde aynı sonucu elde edebiliriz. Hangisi kolay geliyorsa onu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tabi bunu formül kullanarak da elde edebiliriz. Yine aynı şekilde ne yapmamız gerekiyor? Şöyle birleştirme yapalım. Daha sonra bugün diyelim. Tabi bugün ayın 25'i olduğundan dolayı bizim ölçütümüz de 26 olduğundan dolayı bugün istediğimiz sonucu döndürmeyecek. Dolayısıyla bugün yazdıktan sonra artı 1 diyorum ve Enter tuşuna bastığımda bugün 25 olduğundan dolayı 25 artı 1 26 sonucunu döndürecek. Dolayısıyla 26'ya eşit olmayan değerleri bize toplayacak arkadaşlar. Şöyle hemen 200 artı 500 700, 800 ve 200 ile 1000 değerini döndürmüş oldu. Böylece ETOPLA işlevini farklı yöntemler kullanarak nasıl kullanabileceğimizi göstermiş olduk. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında soru ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.